Ben Serhan'la final gecesinde sözlü e, yani Melis'e, benim ilişkime ve e, bana gelen bir söz vardı orada. Ben burada kimsenin samimiyetine inanmıyorum. Sonra Eser arkadan dedi ki benim de mi Serhan dedi. Sen hariç dedi. Melis orada bir isim sordu. O zaman kesin bir isim söyle dedi. Ve Serhan orada bir isim vermedi. Orada ben bunu üstüme alınmak benim en doğal hakkım çünkü ortaya attı ve bütün ilişkileri eleştiri bir sözle, cümleyle geldi bu.
Hı.
Ve ee, arkasından yaşanan tatsızlıklar, onlar bunlar es geçiyorum. Sustum. Ee, pazartesi günü burada oturuyoruz. Senin sevdiğin kız da bana gelmişti dedi. Yani şimdi bu sizin kendi fikrinizde, fikrinizi sormuyorum. Ama ben bu kelimeyi kaldırabilecek bir adam değilim.
Sen bunu gündeme taşıyarak sadece ayıp ediyorsun.
Son...
Serhan bir dakika. Abi de adam bir konuşsun ne olursun.
Tamam mı?
Bak lütfen.
Ben çünkü zaten söylemişim.
Bir müsaade edecek misin? Ben
Ben sinir
Abi.
konuşayım.
anı, bak ben sinir anında ben bu şekilde söyledim.
Ben seninle konuşamıyorum Serhan. Müdahale etme.
Ha.
Egolarını biraz bastır, ben bir konuşayım lütfen.
Ya bak egodan bahsedip durma Erdem, sürekli.
Ya beyler.
Çok
Serhan beyler,
Sen kibirden bahsedip
komik oluyorsun ya.
Serhan
durursan ben egodan
O
ne olur bir
bahsederim.
kadar komik duruma
konuşsun ama ya.
Serhan.
düşüyorsun ki yani.
Bak müdahale
Serhan. Bir bırak kardeşim.
Serhan bir bitirsin kardeşim.
etmeyeceksiniz diye başladım ben konuşmaya.
Serhan.
Bunu çok yanlış
Bitirsin abi.
Lütfen
Bir bırak.
Tamam
rica ediyorum senden.
Bir bırak.
bırak bitirsin ondan sonra konuş.
Bir bırak.
Bırak. Bırak.
Ya bitirsin, alsın sonuna kadar bitirsin.
Bir bırak konuşsun.
Tamam bırak bir konuşsun.
Ondan sonra ben bu kelimeyi kaldırabilecek bir adam değilim. Sevmem. Ne ben bir ilişkime laf uzatılmasını, dil uzatılmasını isterim. Ne başka birisi. Benim kendi şahsi fikrimden bahsediyorum. Yine sizin fikriniz size kalsın. Ve e, ondan sonra Serhan'ın benden gelip özür dilemesi bana çok içten gelmiyor. Çünkü ben orada e, çok fazla şey yaşadım. Hadi final gecesi, sadece final gecesi olan olayla kalsaydı anlardım. Ama burada otururken, ben senin yanında gururla ayakta dururken Serhan, sen e, Melis sana geldiğinde senin verdiğin cevaptan dolayı sen burada gelip bana bu kelimeyi ediyorsun.
Hı.
Ve kardeşim dediğin adama ediyorsun. Sonra gelip benden burada özür diliyorsun. Özür dilemek mertliktir, adamlıktır, takdir ettim seni. Özür dilemeni takdir ettim. Ama özür dilemeden önce bunları yapmamak da insanlıktır. Çünkü ben senin e, gelip de ilişkine veya kız arkadaşına bir tane kelime etmedim.
Bak Erdem, haklı olduğunu zaten ben gelip sana söyledim.
Lütfen konuşuyorum hala daha. Lütfen konuşuyorum hala daha. Bölmeni istemiyorum. Ben bitirdikten sonra anlatmak istediğini anlat. O şekilde konuşabiliriz. Ee, bunu yapmadan önce böyle bir şey olsaydı, gelip özür dileseydin bana, şu kelimeyi tam şurada otururken etmeden önce, ben sana şu kadar bir şey yapmazdım ve görmezden gelirdim.
Hı. Tamam. Bana bu şekilde alttan alttan bakıyorsun. Her baktığımda da yakalıyorum seni.
Ben mutfağa gel.
Ne diye bakıyorsun kardeşim? Affetmediğin adama o şekilde bakma o zaman. Hayranlığın mı var bana bakıyorsun yani?
Bakıyorum çünkü bir şey...
Hayırdır? Bakma kardeşim, konuşmuyorsan konuşma.
Egoist bir adamla ben konuşmaya çalışıyorum ya.
Bak ama beni böyle uzaktan izleme yani, anladın mı?
Egoist bir adamla ben konuşmaya çalışıyorum ya.
Tuhaf tuhaf davranıyorsun, kalkmışsın bana.
Egolarını indirdikten sonra konuşalım Serhan
Erdem.
Ya ne egosu ya Erdem?
seninle.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Sen egonun ne anlama geldiğini öğren, ondan sonra konuşursun benimle.
Ben senin bildiklerini unuttum Serhan.
Doğru söylüyorsun.
Sen herkesi savunmaya devam et. Karakterin o kadar güzel ki yani seni anlatamam.
Bak karaktere laf etme.
Ya neyine laf edeceğimi sana soracak değilim ben.
Karaktere laf etme.
Tamam mı?
Karakterime sen benim kelime edebilecek kapasitede bir insan değilsin. O seviyede değiliz seninle.
Doğru söylüyorsun.
O samimiyette de değiliz.
Doğru söylüyorsun.
Tamam mı?
Sen herkesi savunmaya devam et. Karakterin o kadar güzel ki yani seni anlatamam.
Bak karaktere laf etme.
Ya neyine laf edeceğimi sana soracak değilim ben.
Karaktere laf etme.
Tamam mı?
Karakterime sen benim kelime edebilecek kapasitede bir insan değilsin. O seviyede değiliz seninle.
Doğru söylüyorsun.
O samimiyette de değiliz.
Doğru söylüyorsun.
Tamam mı?
Benim laflarım senin kulağına küpe olsun.
Tamam bırak konuşmayın artık.
Benim kulağımda küpem var.
Tamam bırak artık yeter.
Ben
Serhan yeter.
Belli zaten.
almam gereken lafları aldım, tamam mı?
İşte belli zaten. O küpeler sayesinde sen bir yere gelirsin.
Aha. Ben kulağıma küpe olacak lafları aldım. Saygı duymadığım bir adamın lafları benim kulağıma küpe değil.
Kardeşim seni küpenle baş başa bırakıyorum.
Başka hiçbir şey olarak da kullanmam ben onu, anladın mı?
Tamam, doğru söylüyorsun. Ben seni küpenle baş başa bırakıyorum.
Tuvalette elimi sildiğim o be- bez peçete olarak da kullanmam ben onları.
Seni küpenle baş başa bırakıyorum. Devam et.
Serhan'la konuşmak dahi istemiyorum. Çünkü e, bana zamanında özür diledi. Ama bunu egolarının altından yapmıştı. Bunun farkındaydım. Ve şimdi de yine egolarıyla benim karşıma çıkıp konuşmaya çalıştı. Yine iğneleyici laflar kullanmaya çalıştı. Ama ben Serhan'ın oyunlarına düşecek bir insan değilim. Serhan'ın samimiyetine inanmıyorum. Bu böyle bilinsin ve bundan sonra da benim için Serhan yok.
Yani Serhan Erdem tartışması, e, Melis'in gelinler evindeki yaptığı negatif hareketler, Serhan'ın damatlar evinde yaptığı negatif hareketler e, iki dostun bu denli olmasını sağladı. E, Keşke bunlar yaşanmasa, iki dostu böyle görmek gerçekten üzücü.
Benim geldiğim yerde dostluk ve kardeşlik değerlidir. Ağızdan çıkan bir kelimeyle de sarsılmaz. Eğer ki dostum dediğin, kardeşim dediğin insan hata yaptıktan sonra senin karşına dikilip senden özür dileyecek kadar da büyük bir yüreği varsa biz ona kardeş demeye devam ederiz. Ama sen bana bunu yapmıyorsan Erdem Efendi, sen benim hiçbir şekilde kardeşim olamayacağın gibi bana salladığın o parmak var ya, ben sana parmak sallamıyorum. Ben sana tesbih çekiyorum, sabır çekiyorum. Seni Allah ıslah etsin.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.